Bir zamanlar, yemyeşil bir ormanda Ravi adında kurnaz bir tavşan yaşıyordu. Ravi, ormandaki diğer hayvanları zekasıyla alt etmesiyle meşhurdu. Bir gün, kendini beğenmiş bir tilki ormana geldi ve Ravi'ye bir yarış açtı. Ravi, kurnaz bir gülümsemeyle bu meydan okumayı kabul etti çünkü bir planı vardı. Yarış bir sonraki güne, güneşli bir günde gerçekleşecekti ve tüm hayvanlar izlemek için toplandı. Yarış günü, Ravi hızla başladı, tilki ise kendinden emin bir şekilde öne geçti. Tilki geriye bakıp gülerken, Ravi çalıların içinden farklı bir yol aldı. Ravi, tilkinin bilmediği, ormandaki kestirmeleri biliyordu. Yarış devam ettikçe, tilki yorulmaya başladı ve hız kesmeye başladı. O arada, Ravi, bitiş çizgisine yaklaştıkça hala enerji doluydu. Son bir hızla, Ravi birinci olarak bitiş çizgisini geçti ve tüm hayvanların alkışları arasında kutlandı. Tilki şok olmuştu ve kendine güvenin başarısızlığa yol açabileceğini çok geç anladı. O günden sonra, tilki başkalarına saygı duymayı ve fazla övünmemeyi öğrendi. Ravi ormanda bir kahraman haline geldi ve herkese kurnazlığın ve alçak gönüllülüğün önemini öğretti. Hayvanlar sık sık Ravi'nin zekasından ve yarıştan alınan derslerden bahseden hikayeler anlattı. Ve böylece, kurnaz tavşan Ravi, büyülü ormanda mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Hikayenin morali, kurnazlık ve alçakgönüllülüğün gerçek zaferle sonuçlanabileceğidir.